Merhaba arkadaşlar, bugün RO-GHOUL'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar artık sonunda sanırsam Gyakukatsu kesebiliyoruz, aynen. Sonunda kesebiliyoruz. Şu adamı şuradan Eli'ye ekleyelim. Ne bu adamın ismi? Bu adamı aldım. Diğer kimseyi almayacağım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Gyakukatsu farmlayacağız birazcık. Gayet de güzel farmlıyoruz açıkçası. 6 oldu bile. Takizawa ile sanırsam Gyakukatsu kesmesi bayağı bir kolay. Nedense boss hiç şey atmıyor. Hiç büyük şey atmıyor. Hep küçük şey atıyor. Büyük yaratık hiç atmadı şu ana kadar boss. İki kişiyiz diye mi atmıyor acaba bilemedim. Ama atmaması bizim işimize gelir açıkçası. Hatta atmıyorsa ben de şöyle gideyim içeriye. Şöyle ben de gideyim. Madem büyük yaratık atmıyor. Şu şeyi biz de böyle keselim. Şöyle içeriye geçip şöyle şöyle atacağım. C'lere, F'lere. C'yi şöyle atıyorum ki iki tarafa da gitsin. Birazdan ölecek bu şeyde. Burası da öldü. Şimdi buraya geçiyoruz. Bu adam acaba bize eli ekledi mi? Eklemiş galiba. Ben şu ötekini eklememiştim ama. CCC olanı eklememiştim. Oo, bu da eklememiş ki beni. %26 olduk. Böyle hemen shiftle uçalım oraya doğru. Şu adama eli ekleyemedim. Kusura bakmasın artık. Allah, yanlışlıkla içine girdim. 29'da kaldı. Maalesef %30'a ulaşamadık. Şimdi arkadaşlar ben videoyu durduracağım. Bir sonraki Gyakukatsu'da görüşürüz. Evet, şu anda Gyakukatsu kesiyorlar. Ve sadece boss'a yetişebildim. Of abi ya. %1 bile alamayacağım şuradan. Ya 0 verdi ya. 0 ne abi? Vallahi 0 aldık buradan. Neyse. Evet arkadaşlar, şu anda tekrar bir Gyakukatsu geldi. Ve şu şekilde farmlamaya başlıyoruz. Ya gözünü seveyim, yapma şunu. Sen de. Allah Allah. Artık sadece boss'a vuracağız şuradan. Ya bana dönme, bana dönme be. Daha fazla alabilirim. Daha fazla alabilirim. 11 aldık arkadaşlar. Kaç oldu? 30-40 tane oldu arkadaşlar. Şimdi hemen yeni Gyakukatsu aramaya gideceğim. Ya da şöyle bir karar aldım. Arkadaşlar yeni Gyakukatsu aramaya gitmeyeceğim. Çünkü çok uzun sürecek bu iş ve benim zamanım şu anda yok. Bu yüzden hemen şu topladığım 40 tanesini açacağım. İlk önce biraz tekli açalım. Şöyle biraz bakalım dedim, hem tekli açıp neler veriyor diye. Bir tane de açıyorum, 100.000. Ve 2 tane renk kredisi.
Reputation da veriyor. Gayet güzel bir şekilde Reputation da kazarız buradan. Hepsini beraber açtım. 5 milyon yen, 57 bin Reputation, 1 milyon 430 bin RC, 24 renk kredisi, 16'da maske kredisi ve 113 bin de XP geldi. Gerçekten arkadaşlar Gyakukatsu'yu kesebildiğimiz zaman artık işler bayağı bir kolaylaşıyor açıkçası. Yüksek ihtimal bu videoyu izlediğiniz günün ertesi gününde yeni bir Kagune alıp onun videosunu çekebilirim. Şimdilik bu kadar olsun arkadaşlar. Bayağı kısa bir video oldu fakat yapabilecek bir şeyim yok arkadaşlar, kusura bakmayın. Elimden geldiği kadar size video çekmeye çalışıyorum. Bu videoyu izlediğiniz günün ertesi gününde yüksek ihtimal yeni bir video ile karşınızda olacağım. Bu bir haftalık tatilde elimden geldiğince çok video atmaya çalışıyorum. Neyse artık videoyu burada bitirelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Daha fazla RO-GHOUL videosu istiyorsanız videoyu beğenebilir ve yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.